Arkadaşlar, normalde videoda konuşmayacaktım ama tam bir fiyasko. Bakar mısınız, içinden şarj kablosu çıktı. Boşuna almışım şarj kablosu. Allah'ım ya. Tam bir fiyasko. Neyse, telefonum var en azından. Normalde bu bir ASMR olacak. Bakayım şöyle. Oo, güzelmiş. Şimdi hemen şuradan giriyoruz. Başlamak için arama yapın. Bir dakika, hemen şuraya Blink Oyuncu Prenses.
O 37 abonem var. Hemen abone oluyorum. Bekle, abone olacağım. Abone olacağım.
Ne? Hesap açmadı ya şimdi sonra dur.
Abone olacağım. He. Tamam, video çek.
Hiçbir şey abone olma buna. Şimdi bunlar abone oluyor bir şey.
Tamam babacığım, video çekiyorum.
Şimdi olmaz aşkım bu.
<laughs> Tamam, video çekiyorum.
Telefonunu açmadın ki daha mı?
Tamam, video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Kapatalım. Şimdi buradan böyle sim kartı takma için böyle ince bir şey de çıktı. Yani tam bir fiyasko arkadaşlar. Neyse, şimdilik telefonu kutusuna kaldıralım. En son videonun sonunda inceleyeceğiz. Biz kurulumu yaptığımızı zannetmiyorum. Önceden kurulum yapılmış herhalde filan. Filan falan işte. Çok konuştum. Şimdi sıra geldi. Bu videonun, yani videonun sonralarına doğru konuşmayacağım arkadaşlar. Şu an itibaren konuşmayacağım. Aa, bayağı büyükmüş. Konuşmadım. Ay ya, üst katta çok kötü sandalye çekiyorlar arkadaşlar. Bizim üst kat böyle sürekli sandalye çekiyor. Bunun da böyle diğer kulaklıklar gibi değildi. Neyse, konuşma. Konuşma. Niye konuşuyorum?
Çekmeyin artık kardeşim. Bunu. Evet arkadaşlar, bugünlük göstereceklerim bu kadardı. İsterseniz neler almışım, neler çıkmış içlerinden bir bakalım. Evet arkadaşlar, bugün telefon kutumun içinden şöyle bir şarj kablosu çıktı. Sonra telefonun kulaklığı. Ondan sonra gene yedek şarj kablom. Sonra da şarj başlayan çok güzel. Ben çok beğendim açıkçası. Böyle küçücük. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yanlış anlamayın, bu bir reklam değildir. Tekrar videonun içinde not bırakıyorum. Yorum başlığa da not bırakacağım zaten reklam değildir diye, merak etmeyin, bu bir reklam değil, kesinlikle reklam amaçlı yapmıyorum. Sadece böyle ASMR videoları çok hoşuma gidiyor benim. Neyse, hoşçakalın.